Herkese merhaba. Tekrardan yepyeni güzel bir video ile birlikteyiz. Bugünün konusu varistörler arkadaşlar. Ee, bazı arkadaşlar özelden mail atıp mesaj atıp bazı bilgileri almak isteyen bir birkaç arkadaşımız oldu daha doğrusu. Varistörler hakkında benden bilgi istedi. Böyle mavi renkli olan, bakın. Bunların renkleri değişiyor, yeşil oluyor vesaire oluyor. Şöyle elimizde iki yüz yetmiş beş voltluk varistör var. Arkadaşlar bunlar besleme hattında güç elektroniğinde kullanılan komponentlerdir. Yani devre elemanlarıdır. Bu varistörlerin özelliği devreye gelecek olan yüksek voltajı engellemeye yarayan devre elemanıdır arkadaşlar. Bu iki yüz yetmiş beş voltluk bir devre elemanıdır. Şu an netleyebiliyor muyum bilmiyorum ama